Herkese merhaba, hepiniz hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Türkiye kariyerimizin ilk maçıyla karşınızdayım. Bugün İtalya ile karşılaşacağız. Umarım ki galibiyet alabiliriz. Ee, bugün tabii ki de hedefimiz galibiyet. Rövanş olmayan maçlar. Maçımız başlasın bakalım. İlk atak bizden geliyor. Dakika altı. Top. Gol, gol olmadı. Haydi bakalım. Çağlar sarı kart gördü. Böyle heyecan daha fazla. Ozan geçti şimdi rakibine. Kaleye gidiyor top. Yine gol olmadı. Dakika otuz. Haydi bakalım, İtalya'yı geçersek artık bize ee, zor rakip kalmayacak. Bu arada Abdülkadir kırmızı gördü. Yani belki de çok zorlanacağız çünkü kırmızı gördük. Ve top ağlarda. Hiç şaşırmadım çünkü kırmızı var. Çok kötü oldu maçın başında kırmızı yemek. Tabii ki çok kötü oldu arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Şu reklamı da geçelim artık. Maçın başında gelen kırmızı bizim için moralleri bozuyor. İkinci yarıya geçiyoruz. Yine geliyor İtalya. Bu sefer gol olmadı. Röveşata. Yine gol yok. Çok zorladılar bizi. Belki de üç sıfır dört sıfır biter diye düşünüyorum. Çok bastılar. Kırmızı olduğu için çok zorlanıyoruz. Ve iki sıfır. O kırmızı kart belki de elimizi ayağımızı bağladı. Yine karşı karşıya İtalya ve üç sıfır. İlk başta gelen kırmızı kart maalesef bizi bitiriyor. İtalya yine geliyor. dört sıfır. Arkadaşlar size rakibin kadrosunu da göstereceğim. Onlarda da en fazla oynayan oyuncu seksen altı seksen beş. Neredeyse bizimkiyle aynı. Hani çok güçlü bir takımları yok dört sıfır yenebilecek kadar. Kırmızı kart gördüğümüz için her şey bitti resmen. Geçelim direkt. altı sıfır bitmiş.
altı sıfır gerçekten en iyi üçüncü olma şansımız da yok gibi gözüküyor. Resmen rezil olduk. Gerçekten rezil olduk. Arkadaşlar gerçekten çok üzüldüm ama yapacak bir şey yok. altı sıfır mağlup oldu İta- etti İtalya bizi. Hemen size kadrosunu da göstereyim İtalya'nın. Gördüğünüz gibi Abdülkadir ilk başta gelen kırmızı bizi bitirdi. Daha sonrasında zaten dokuz dakika sonra Barella, Immobile, Chiesa filan attılar gollerini. Penaltı filan oldu zaten. Yani resmen rezil olduk diyebiliriz. Yapacak bir şey yok. Kendi evimizde altı sıfır yenildik İtalya'ya. Gerçekten çok üzgünüm. Abdülkadir kırmızı gördü. Hani bundan sonra zaten maç gitti arkadaşlar. Bu formasyonla sahaya çıkmıştık. Dorukhan zaten şu an antrenman yapıyor. Mahmut'u alalım bari buraya. Bakalım bir de dostluk maçı yapacağım şimdi İtalya'yla. O maç kaç kaç bitecek? iki bir. Bu maç mesela iki bir bitti arkadaşlar. Aradaki farkı görebilin diye yaptım maçı. Gördüğünüz gibi birinde kırmızı kart gördüğümüz maç ve sonuç altı sıfır. Ve diğerinde kırmızı maç, e, kırmızı kart görmediğimiz maç ve sonuç gördüğünüz gibi iki bir. Yani biz iki bir de yenilebilirdik İtalya'ya. Ama başta gelen kırmızı kart maalesef bizi bitirdi. Belki de oyun tarzımızdan dolayı öyle. Biraz daha agresif oynamışız. Hemen mesela bir, bir dakika sonra karşılık vermişler bu maçta golümüze gibi. Yani benim için ee, kötü bir maçtı diyebilirim. Gördüğünüz gibi sıradaki maçımız Galler'le, o maçın da videosunu çekerim diye düşünüyorum. Bilmiyorum. İnşallah gruptan çıkabiliriz. Yoksa çok zorlanacağız. Mesela arkadaşlar şöyle bir bakalım. Yani herkes bilir ki e, İtalya'dan daha güçlüdür Fransa. Mesela Fransa ile yapalım. iki sıfır. Hani iki sıfır öyle yine gidip de e, üç sıfır dört sıfır yenmediler bizi. iki sıfır bitiyor bu maçta. Gördüğünüz gibi bunlar da bizi iki sıfır mağlup ettiler. Bakalım hemen sonuçlara. Resmen rezil olduk bugün. İtalya altı sıfır yendi bizi. Gördüğünüz gibi kırk iki ve altmış dokuz. Hemen bir dostluk maçı daha yapalım. İsviçre mesela grubumuzun diğer takımı. Hemen yapıyoruz İsviçre ile bir sıfır kazandık.
Bu maçta da Cenk Tosun atmış. Sow penaltı kaçırmış. Ve bu maçta böyle bitmiş. E arkadaşlar gerçekten çok özür dilerim. Yani ülkemiz altı sıfır mağlup olduk. Ve son sıradayız. Resmen rezil olduk diyebilirim. Gördüğünüz gibi en çok katkı verenler Immobile iki gol iki asist oynamış maçımızda. Insigne bir gol iki asist ve Barella da iki gol. Yani hepsi bir şeyler yapmış. Ve en çok da ee, bu kötü. Chiesa yine bir gol atmış. Gördüğünüz gibi Almanya ne yapmış çok merak ediyorum. Sanırım ee, Almanya'da Almanya'ya bakacağım. Almanya bayağı farklı yenilmiş gibi. Şuradan lig tablosundan bakıyorduk herhalde. Evet, grup, ilk grup İtalya üç puanla lider. İkinci Galler üç puan. Üçüncü İsviçre sıfır ve sonuncu, sonuncu sıradayız Türkiye olarak. Ama bir dahaki maç inşallah elimizden geleni yapacağız. Hatta arkadaşlar şu gördüğünüz oyun içi parayı full maç yapacağım. Ve bunun sayesinde oyuncularımızı geliştirmeye çalışacağım. Elimden gelen her şeyi vereceğim bu gruptan çıkabilmek için. Euro iki bin yirmi şampiyonu Türkiye yapmaya çalışacağım. İnşallah bu kariyere elimden gelen tüm neredeyse hepsini vereceğim yani. Onun için e, tekrardan özür diliyorum. Şimdi Belçika lider, Danimarka Finlandiya ile beraber kalmış. Rusya'da son sırada. Hollanda lider, Avusturya Yunanistan berabere kalmış. Ukrayna son sırada. İngiltere üç puan, Sırbistan üç puan, Çek Cumhuriyeti Hırvatistan son sırada, çok e, ağır bir mağlubiyet. beş bir yenilmiş Hırvatistan. İspanya birinci, Polonya ikinci, Bosna Hersek ve İsveç son sıralarda. Fransa bir sıfır yenmiş Almanya'yı. Portekiz'de Slovakya berabere kalmış. Ama benim anlamadığım e, şey şu. Almanya'nın bizde menajer puanı bizden daha az. Bunun neden olduğunu bilmiyorum. Eğer siz biliyorsanız da yorumlara yazmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi Jafran altı sıfır yenerek e, büyük bir galibiyet elde etti. Fransa'da arkadaşlar birinci sırada menajer puanında. Bilmiyorum bunun neden olduğunu. Gördüğünüz gibi Barella iki gol. Yapacak bir şey yok. Kadro değeri olarak on dördüncü sıradayız yirmi dört takım arasından. Arkadaşlar gerçekten çok üzgünüm. Ee, yine dostluk maçı yapacağım ben videodan sonra. Bu takımı hak ettiği yere götürmek istiyorum. Almanya ile yapacağım şimdi. iki sıfır yenilmişiz.
Sanırım yenilince güç, güç vermiyor herhalde oyuncularımıza. Hemen maçı geçeceğim. Bir bakmak istiyorum. Aynen güç vermiyor. O zaman e, yapmamız gereken güçsüz takımlarla yapmamız lazım. Mesela Finlandiya ile yapalım. Oyuncularımız güçlensin diye. üç sıfır yendik. Cengiz, Ozan Kabak ve Merih güçlendi. Hiçbirini boş harcamamaya çalışacağım. Elimden geldiğince bu takımı getirmeye çalışacağım arkadaşlar. Bilmiyorum. Ee, daha kimle yapabiliriz? Yunanistan'la yapalım. bir bir berabere bitmiş. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi ee, hatta size dizilişimizi de gösterdim. Yani şu diziliş, yeni bir diziliş yaptım. Hani yapacağım bir şey yok gerçekten. Ee, belki de kurulabilecek en iyi kadroların birini kurduk. Gördüğünüz gibi Mert Günok, Ozan Kabak, Çağlar, Merih. Ortalarında Ozan, e, solda Yusuf Yazıcı, sağda İrfan Can, ortalarda Abdülkadir vardı. Solda Cengiz, e, Hakan'ın yerine şöyle Cenk'i değiştirebiliriz. Ama bir şey fark edeceğini sanmıyorum. Cenk Tosun forvet, sağda Hakan Çalhanoğlu. Yani e, kim oynasa elimden gelen en iyi kadroyu yaptım. Hani daha yapabileceğim bir şey yoktu. Başta gelen kırmızı kart bizi bitirdi kelimesi gayet doğru olur diye düşünüyorum. Umarım ki arkadaşlar ee, inanıyorsunuzdur. Çünkü Galler'i yeneceğiz ve grup iddiamızı, e, final iddiamızı devam ettireceğiz. Galler zaten ondan sonra Galler İtalya ile yapacak da. Onun için İtalya onları yeneceğini düşünüyorum. Ve Galler'i yenersek İsviçre maçında bir puan bizi bir üst tura çıkartır. Yani daha şansımız çok, onu söyleyebilirim. Ama tek ee, sorun Galler'i yenebilmek. Galler'i yenersek inşallah şampiyon olacağız. Ya şampiyon olacağız diyorum. İnşallah tabii şampiyon olacağız ama gruptan çıkacağız. Galler'i yenersek bayağı bir kesinleşecek gibi. Arkadaşlar daha hiçbir şey bitmiş değil. Hatta ee, yüzde elliden fazla şansımız var. yüzde elli ve daha fazla şansımız var. Tek amacımız Galler'i yenmek. Bugün çok çalışacağım arkadaşlar ve yarınki maça çok iyi hazırlanacağız. Siz de arkadaşlar bu videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Türkiye'yi bu gruptan çıkaracağım. Her şeyi verip, her şeyimi verip Türkiye'yi bu gruptan çıkaracağım. Umarım ki inan-, inanıyorsunuzdur. Şu an ekranda çıkan videolara tıklayarak, e, bir diğer videolara, Online Soccer Manager videolarına gidebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.